Bence biz bu iki masayı birleştirelim Yasemin.
Olmaz.
Yahu nasıl olmaz? Allah Allah, başka yer mi var? Yasemin başka yer mi var?
Olmaz.
Bırak işte birleştirelim şunu.
Olmaz. Tek masa yapacağız bunları.
Yasemin'ciğim bak müşteri geldiği zaman kapatacak burayı. İşte açalım biraz, alan açılmış olsun. Ya Emin Baba, bu iki masayı birleştirsek daha iyi olmaz mı? Söylesene şuna.
Kızım bırak, adam bu işin okulunu okumuş, iç mimar işte.
Hiç.
O iç mimar kendi içini ne kadar düzenleyebilmiş acaba?
Tamam da Yasemin'ciğim senin dediğin gibi yaptığımız zaman da çok fazla eşya artacak. Onları nereye koyacağız? Bir yere koymak lazım. Ya Emin Baba senin bu kapalı odaya mı koysak acaba? Ha? Sattıkça çıkarırız.
Olmaz. Dükkanın içinde istediğinizi yapabilirsiniz ama odaya dokunmayacaksınız.
Tamam.
Ya Emin Baba iyi de yani eşyalar da senin, oda da senin. Koyalım işte, ne var sonra çıkarırız.
Ateş olmaz dedim. Orada benim hayatım ve anılarım var. Sana bomboş bir oda gibi görünebilir. Ama bazen küçücük bir kalbe sığan sevda koca koca odalara sığmaz evlat.
Tamam ben dükkanda kalabalık yapmasın diye söylemiştim ama. Eyvallah.
Ay. Ay Sevda sen dilsiz, ben vallahi topal, böyle bıraktılar bizi dükkanda gittiler. Hayır yani neye yetişeceğiz biz böyle anlamadım ki.
Merhabalar.
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mantılarımızı sevdiniz herhalde.
Biraz öyle oldu. Ellerinize sağlık vallahi. Tadı damağımda kaldı.
Ay ne mutlu bize. Ben siz şöyle dışarıda bir masamızı alayım o zaman, buyurun.
Tabii olur.
Sevdacığım bize bir servis açar mısın? Buyurun. Şöyle alayım. Yine aynısından mı istersiniz yoksa menü getireyim mi?
Uzun zamandır mı buradasınız?
Ya bu dükkan annemle babamın. Biz de kardeşlerimle birlikte ona yardımcı oluyoruz.
Anlıyorum.
Sağ ol Sevda.
Size pek benzemiyor sanki.
Ha Sevda kardeşim değil. Bir aile yakınımız. Benle Demir burayı işletiyoruz. Bir de Ayşen'imiz var. Gerçi Demir yine arazi oldu ama. <laughs>
Ayşen?
En küçüğümüz. O zaman ben yine aynısından hazırlatayım size.
Bir zahmet, teşekkür ederim.
Tamam, afiyet olsun. Sevda, bir porsiyon mantı.
Ateş bu masa burada çok iyi oldu ha. Ha getir onu da. Tamam. Ateş ha, onları da al içeri, hepsini al. Saat kaç oldu ya?
Kızım ne yap? Dur be manyak, belin çıkacak, erkek işi bu. Ne yapıyorsun sen ya?
Allah Allah. Kadın işi erkek işi mi var oğlum? Cinsiyetçi cinsiyetçi konuşma ya.
Ya ağır kaldırma diye.
Ya güç işi oğlum o. Sen güçlüsün diye ben kaldıramayacak mıyım yani bunu? Gelmeseydin kaldırırdım ben onu.
Kardeşim ben yanlış bir şey mi söyledim şimdi ya?
Vallahi ben bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Ama genelde erkekler iyi bir şey söylenmiş gibi algılanmaz Demir kardeşim.
Ateş.
Al işte al. Olay senden sekti bana geldi. Vallahi ben konuşmama hakkımı kullanıyorum. Nasıl biliyorsanız öyle yapın.
Susun. Susun tabii. Çeneniz değil, eliniz işlesin. Şurada iki iş yaptınız, çenenize vurdu be. Zaten herkes orada Süheyla'ya yardım ediyor. Ben burada tek başıma savaşıyorum, tek.
Kızım madem sıkıştın çağırsana beni. Niye çağırmıyorsun?
Ha sonra Süheyla süpürge sapıyla kovalasın beni.
Ama bir şey söyleyeceğim karıcığım. Sen de kadının bam teline bastın yani. Mutfak onun kırmızı çizgisi biliyorsun. E nasıl bilenmesin şimdi?
Yakında bizi eve de almaz bu ha. Hırslı manyak.
Şş. Doğru konuş ya. Neticede ablam yani. Ama sen bana bir telefon çaksan ben çat diye gelirdim şimdi. Yani o bab.
Hırt mırt ama düşünceli çocuk.
Bir şey mi dedin Yasemin?
Eliniz çalışsın.
Al bunlar sana göre. Pofidik. Aslan parçası be. Yemin ediyorum son kalan bu.
Ya gerçek aşksan?